Cık, akşam akşam cık cık kıyıp durma akşama. Ya bak. cık cık geri kalk. Bu benim bir şey haksız sen değilim ben. Bu benim bir şey Bu sen bu elbiseyle, dışarıdır. bu pantolonla, bu koltuğa oturamazsın. oturamazsın. Bence oturabilir beyefendi. Hayır efendim, hayır efendim. Hayır, oturabilir beyefendi. Siziniz, kirli, kirli siz de geleceksiniz. Beni niye çekiyorsun? Gelirsen beni de almak zorundasın. Beyefendi oh işçi Allah oturmak Allah Allah. zorunda. Ne Allah Allah. Yarın geldiği zaman bu koltuk kirli dediğin zaman beni şikayet ediyorsun ama. Ya, ben ya. şikayet ya, etmiyorum. Ben, ben şikayet Allah. etmiyorum. Ben şikayet etmiyorum. Yani şimdi durduk yere savaş çıkardın arabanla. Ben savaş çıkarmıyorum. Evet. Beyefendi oturacak. Sen niye çekiyorsun? Sen ne işçisin o da işçi. O da işçi, o da işçi. Benim polisi alırlar elini koyar sen. Hadi video çekemezsin. Hadi git. Hayır Hadi ya. git. Ayıp ya. Hadi git. Bana meydan okuma bak. Ben sarkı. sana meydan okumuyorum. Meydan okuyamazsın. Ben senin salonun şeye meydan okuyorum. Niye? Kirli kıyafetle hiç Sen kıyafet bu adamı, var. sen Kırıkla bu adamı alma, bak. ondan evet, sonra, hayır, sonra görüşürüz. Bir saniye kardeşim, bir saniye. Sakin, ol. Bak, abi bak, bak, bak. beni tarif tamam, etme, tamam. ben geçer bak, misin diyorum yerine. Bir saniye. Abi geçer hiç misin şey yerine? Şey değil. Abi yerine. Arkadaşım sen geçer misin? Hayır, altı da. Arkadaşım. Abi geçer misin yerine? Leke bırakma. Abi yerine geçer misin? Abi yerine geçer misin? Arkadaşım geçer misin? Abi geçer misin diyorum ya. Sen de geç yerine otur. İyiceğin yerde deyin. Teşekkürler. O videoyu siler misin? Hayır. Bilmiyorum. O videoyu siler misin? Hayır. Ben de gitmiyorum. Hadi, Gitme.